Herkese merhaba. Şöyle bir düşünün. Elinizdeki bütün o belgeler, notlar, makaleler bir araya gelse ve sizinle konuşabilen kişisel bir uzmana dönüşse nasıl olurdu? İşte bugün tam da bunu yapmayı vaat eden bir aracı, Google'ın NotebookLM'ini konuşacağız.
Hepimizin yaşadığı bir sorun var, değil mi? Bir tarafta resmen içinde boğulduğumuz bir belge yığını, öbür tarafta da ne dediğine pek de güvenemediğimiz, hatta bazen kafadan tamamen uyduran yapay zeka modelleri. İşte NotebookLM tam olarak bu iki büyük soruna aynı anda bir çözüm sunmak için tasarlanmış.
NotebookLM'i farklı kılan en temel şey işte tam olarak bu tabloda yatıyor. Bakın, bildiğimiz genel yapay zeka modelleri tüm internetin gürültüsünü dinleyip oradan bir cevap bulmaya çalışıyor. Ama NotebookLM öyle değil. O sadece ve sadece sizin ona verdiğiniz kaynaklara odaklanıyor. Peki bu ne demek? Bu o meşhur yapay zeka halüsinasyonlarına, yani tamamen uydurma cevaplara son demek. Size verdiği her bilginin nereden geldiğini tık diye gösteriyor. Her şeyi doğrulayabiliyorsunuz. Yani karşınızda her şeyi bildiğini iddia eden biri değil, sizin kendi belgelerinizden beslenen kişisel uzmanınız var.
Peki NotebookLM bu kadar güvenilir olmayı nasıl başarıyor? İşte işin sırrı temellendirilmiş yapay zeka dediğimiz bir konsepte gizli. Hadi gelin bu teknolojinin biraz derinine inelim, kaputun altına şöyle bir bakalım.
İşte o teknolojinin adı RAG. Uzun adını boş verin, kulağa biraz karmaşık gelebilir ama çalışma mantığı aslında çok basit. Şöyle düşünün, siz bir soru soruyorsunuz, NotebookLM internete falan gitmiyor. Doğrudan sizin yüklediğiniz belgelerin içine dalıyor, sorunuzla ilgili en alakalı kısımları bulup çıkarıyor ve cevabını işte sadece o bulduğu bilgilere dayanarak hazırlıyor. Yani okyanusta yüzmek yerine sizin kendi havuzunuzda yüzüyor.
İyi, güzel de bu kişisel uzmanın hafızası ne kadar büyük olabilir ki? Bakın, tek bir not defterinden bahsediyoruz ve bu defter tam 25 milyon kelimeyi işleyebiliyor. Evet, 25 milyon. Şimdi bu rakam tek başına çok bir şey ifade etmeyebilir ama durun, bakın bu ne anlama geliyor? İşte o 25 milyon kelime bu demek. Bütün Harry Potter serisini, yani 7 kitabın tamamını tek bir not defterine tam 23 defa yükleyebilirsiniz. 23. Bu da bize gösteriyor ki NotebookLM aslında basit bir not defteri değil, devasa bir kişisel kütüphane gibi.
Peki bu kadar büyük bir gücü elimizin altında nasıl kullanabiliriz? İlk ve belki de en önemli alan öğrenme şeklimizi tamamen değiştirmek. Yani bilgiyi sadece pasif bir şekilde okuyup geçmek yerine onu aktif bir öğrenme deneyimine dönüştürmekten bahsediyorum.
İşte bu öğrenme yolculuğu tam olarak şöyle işliyor. Önce kaynaklarınızı yüklüyorsunuz. Bunlar PDF'ler, makaleler, hatta YouTube videolarının transkriptleri bile olabilir. Sonra anında bir özet alıyorsunuz. Ama iş burada bitmiyor. Sonra o belgeleri içinde önemli terimlerin, deneme sorularının olduğu bir çalışma rehberine dönüştürüyorsunuz ve son olarak öğrendiklerinizi pekiştirmek için kendinize quizler, bilgi kartları hazırlatıyorsunuz. Yani artık sadece okumuyorsunuz, bilgiyle resmen etkileşime giriyorsunuz.
Ve elinizin altındaki araç kutusu gerçekten dopdolu.
Otomatik özetlerden tutun da detaylı çalışma rehberlerine, interaktif bilgi kartlarına, hatta kendi kendinizi test edebileceğiniz quizlere kadar her şey var. Daha görsel mi çalışıyorsunuz? Hiç sorun değil. Konuyu bir zihin haritasına dönüştürebilir veya olayları bir zaman çizelgesine dökebilirsiniz. Kısacası nasıl öğreniyorsanız NotebookLM size o şekilde yardım ediyor. Bu müthiş bir esneklik. Şimdi işin gerçekten ilginçleştiği yere geliyoruz çünkü NotebookLM sadece anlamanıza yardım etmiyor, aynı zamanda sizin için bir şeyler yaratıyor. Evet, yanlış duymadınız. Hadi gelin bu aracın belki de en inanılmaz yeteneklerine, yani içerik üretme gücüne bir bakalım. Şu an dinlediğiniz şey tamamen yapay zeka tarafından oluşturulmuş bir podcast'ten bir kesit. İnanılmaz, değil mi? NotebookLM sizin yüklediğiniz kaynakları alıyor ve sanki iki sunucu bu konuyu tartışıyormuş gibi aralarında sohbet geçen tam bir podcast bölümü hazırlayabiliyor. Seslerin doğallığı ve akıcılığı gerçekten şaşırtıcı. Ve en çılgın kısmı ne biliyor musunuz? Bütün bunları yapmak inanılmaz derecede kolay. Yani kaynaklarınızdan bir podcast bölümü, slaytlı, görselli bir sunum videosu, hatta profesyonel görünen bir infografik oluşturmak hepsi sadece birkaç tık uzağınızda. Normalde belki de saatlerinizi, hatta günlerinizi alacak işler dakikalar içinde önünüze seriliyor.
Peki, işleri bir adım daha ileri götürmek isteyenler için ne var? Şimdi size bilgi ve ürettiğiniz çıktıları üzerinde tam bir cerrah hassasiyetiyle kontrol kurmanızı sağlayacak bazı gelişmiş tekniklerden bahsedeceğim.
Bakın bu profesyonel iş akışı nasıl işliyor? İlk olarak kaynaklarınızın ne kadar güvenilir olduğunu kontrol edebilirsiniz. NotebookLM'e şu kaynaklarımı yazara ve tarihe göre bir tablo yap diyerek eski veya yanlı olabilecek bilgileri hemen ayıklayabilirsiniz. İkincisi, diyelim ki sadece 3 belgeden cevap istiyorsunuz. O zaman sadece o üçünü işaretleyip yapay zekayı sadece onlara odaklayabilirsiniz. Bu harika bir filtreleme. Üçüncüsü ve bence en iyilerinden biri, ona bir rol atayabilirsiniz. Mesela sen bir araştırma analistisin dediğinizde tüm cevaplarının tonu ve tarzı ona göre şekillenir. Bütün bunların sonucunda ne oluyor? Artık rastgele sonuçları almıyorsunuz, tamamen bilinçli ve hedefe yönelik içerikler üretiyorsunuz. Şimdi bütün bu özellikleri bir araya getirdiğimizde NotebookLM'in potansiyelinin gerçekten ne kadar geniş olduğunu görmeye başlıyoruz. Peki asıl soru şu, siz elinizde böyle bir araçla ne yapardınız?
Kısacası NotebookLM'e sadece bir araç olarak bakmamak lazım. O tamamen sizin hedeflerinize göre şekillenen çok daha fazlası. Sizin kişisel araştırma asistanınız olabilir. İstediğiniz an yanınızda olan bir çalışma partneri olabilir. Ya da otomatik podcast yapımcınız, kişisel iş analistiniz, yaratıcı beyin fırtınası ortağınız. Hatta belki de en önemlisi kendi fikirlerinizle sohbet etmenizi sağlayan bir platform.
Ve bu bölümü bitirirken aklımızda o büyük soruyla kalıyoruz. Tamamen sizin kendi belgelerinizle, kendi notlarınızla, kendi fikirlerinizle beslenen bu kişisel yapay zeka ile siz ne inşa ederdiniz? Olasılıkları bir düşünün.